Değerli basın mensupları, öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Değerli basın mensupları, günümüzde su yaşamsal bir ihtiyaç olmanın ötesinde aynı zamanda temel bir insan hakkı. Çocuklarımızın büyümesi ve sağlıklı bir yaşam için su vazgeçilmez bir unsur. Özellikle su tüketiminin çocuk gelişiminde, çocukların öğrenme ve konsantrasyon yeteneklerinin gelişmesinde yeri çok büyük. Su tüketiminin eksikliği ise oldukça riskli. Çocuklar gerektiği kadar su içemediğinde fiziksel ve zihinsel performanslarında çok ciddi sorunlar yaşayabiliyorlar. Yani su içemeyen çocuk gelişemiyor, sağlıklı gelişemeyen çocuk öğrenemiyor. Değerli basın mensupları, eğitim sistemimize göre bir çocuk günde ortalama 7 ila 8 saat arasında okulda vakit geçiriyor. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi EFSA'ya göre de günlük su ihtiyacı okul çağındaki bir çocuğun ortalama 2 litre. Sağlık Bakanlığı'nın son yayınladığı Türkiye Beslenme Rehberi'nde ise EFSA'nın referans değerleri kullanılmıştı. Çocuklarda okullarda geçtiğimiz zaman biraz önce söylediğimiz gibi 5 ila 7 saat arasında okulda zaman geçiriyorlar. Bu zamanda içme suyu ihtiyacını ücretsiz sağlayabilecek bir sistem maalesef okullarımızda mevcut değil. Bu çocuklar aynı zamanda okulların tuvaletlerindeki musluklardan da su içiyorlar ve bunların çocukların sağlığındaki etkisini siz düşünün. Tam da bu nedenden biz çocuklarımıza okullarda içilebilir suyun ücretsiz verilmesini talep ediyoruz. Okullarda musluk suyunun gerekli arıtma ve filtre sistemlerinden geçirildikten sonra yerleştirilecek su çeşmeleri aracılığı ile çocuklarımızın suya ücretsiz ulaşmasını talep ediyoruz. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'na bu durumun bir zamanlar çok ciddiye almıştı ve 2008 yılında çıkarttığı bir yönetmelikte okul öncesi eğitim hayatında içilebilir ve kullanılabilir suyun bulundurulmasını zorunlu tutmuştu. Ancak çocuklar düzenli su içmenin önemi ortadayken bu süreçler içinde yürürlükteki son yönetmelikte geriye gidilerek sadece su depolarının temizliğine yer verildi. Yani söz konusu yönetmelikte okul öncesi içme suyu bulundurma zorunluluğu da maalesef ortadan kaldırıldı. Böylelikle bakanlık velilerin bütçesine bir kalem daha ürün ekledi ve çocuklarımızı pet şişede su satın alma ile karşı karşıya bıraktı. Çocuklarımızın evlerinden suluklarını böyle bir su getirdiğinde su günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yetmiyor. Yani zaten bunlar ortalama 0,5-6 litre aralığında. Okula giden çocuk da parayla suyu satın almaktan başka bir çare ile karşı karşıya kalamıyor. Ve bunu yapamazlarsa, eğer bu su da yetmezse ve satın alacak paraları da olmazsa susuzlukla mahkum bir şekilde kalıyor çocuklar. Yani çocukların içme suyuna ücretsiz erişebilmesi bir şart ve mecburiyet haline geliyor.
Yurt dışında pek çok ülkede aslında bunun örneklerini görüyoruz. Okullarda içme suyu çeşmeleri var. Çocuklar doyasıya istedikleri kadar su içebiliyorlar. Günlük su ihtiyaçlarını da buradan karşılayabiliyorlar. Hem de ücretsiz. Türkiye'nin mevcut ekonomik koşullarında ve artan enflasyon ortamında aileler zaten zor durumda. Beslenme çantalarını mı doldursunlar yoksa bir de suya ayrıca para mı ayırsınlar? Hepsi ayrı birer dert. Çocuk yoksulluğuna baktığımızda ise mesela TÜİK 2022 verilerine göre 0-17 yaş grubu çocukların %43'ü yoksul. Sosyal dışlanmanın da acımasız yüklerini sırtında taşıyorlar. Aynı yıl baz alındığında ülkemizde 23 milyon çocuk olduğu varsayılıyor. Yani TÜİK verilerine göre günümüzde yaklaşık 10 milyon çocuk yoğun bir yoksulluk ve toplumsal dışlanma sıkıntısı yaşıyor. Yine Türkiye'deki çocukların 1/3'ünden fazlası kira, konut kredisi ve fatura borçlarını ödeyemeyen ve beklenmedik harcamalarını karşılayamayan ailelerde büyüyorlar. Bütün bu veriler göz önünde bulundurulduğunda bir şişe suyun bu ailelere getirdiği külfeti düşünebiliyor musunuz? Şimdi diyelim ki öğrenci suluğunu evden doldurdu getirdi. Peki bu su bitti. Bu tükendiğinde ne yapacaklar? Öğrencinin önünde tek bir seçenek kalıyor. O da suyu parayla satın almak. Hem de genelde maalesef bunu pet şişede yapıyorlar. Bir şişe okulda 5 ila 7 liraya satılıyor. 0,5 litrelikler. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bir çocuk okulda tüketmesi gereken suyu değil, sadece bir şişe suyu satın alsa bile bir çocuğun aileye aylık götürüsü 100 TL. 100 TL masrafı var demek. İki çocuklu bir aile için 200 TL masraf demek. Yani iki çocuklu bir aile asgari ücretinin 1/57'sini sadece çocuğunun okuldaki su ihtiyacına vermek zorunda. Bu nedenle de çocuğun okulda su alma, su ihtiyacını karşılama yetisi azalıyor ve çocuklar susuzluğa mahkum bırakılıyor. Oysa çocukların zihinsel ve bedensel gelişiminde su tüketmeleri çok ama çok önemli. Bu durum çocukların eğitimine ve gelişmesine bir katkı sunmadığı gibi de bu durum endişe verici. Dünyada sosyal devlet olmayan birçok ülkede dahi okullarda suya erişim ücretsiz ve her yerde su çeşmeleri var. Su çeşmeleri olan okullara baktığımızda, ülkelere baktığımızda anayasa olarak sosyal devlet olan Türkiye'de okullarda içilebilir suya ücretsiz erişim maalesef yok. Milli Eğitim Bakanı'na soru önergesi olarak da biz bunları sorduk. Ancak gelen cevaplarda hiçbirinin cevabı yok. Biz burada soru önergesinde uzun uzadıya 10 soruluk bir önerge vermişken karşılığında gelen cevapta sizlere şöyle göstermek istiyorum. Sadece 3 satır bir önerge verdiler. Sadece cevabı 3 satır. Yani 10 soru ve detaylı bir önergeye sadece 3 satırlık bir cevap verildi. Bakmak isteyen arkadaşlara da sonrasında gösterebiliriz. Şimdi buradan Milli Eğitim Bakanı'na ben tekrar sormak istiyorum. Neden 100 yıllık sosyal bir devlet olan ülkemizde çocuklarımıza okullarda ücretsiz içilebilir su sağlayamıyorsunuz?
Yine sormak istiyorum. Neden 2008 yılından daha geriye gidilerek çocuklara içilebilir su sağlamaktan geri durdunuz? Değerli basın mensupları, bu konu sadece çocukların sağlığı ve eğitimi ile ilgili bir mesele de değil. Aynı zamanda bir çevre sorunu. Su çeşmelerindeki okullarda, su çeşmeleri bulunmayan okullarda plastik atık sorunu var ve bu her geçen gün daha da derinleşiyor. Bunu okullarda yaptığımız bir araştırmayla da tespit ettik. Yani mesela 1250 kişilik bir okulda aylık 12.000 şişe su satılıyor. Bu da günde ortalama 600 pet şişe suyun satılması anlamına geliyor. Bu durum ayrıca neredeyse iki öğrenciden bir tanesinin suyu parayla satın aldığını gösteriyor. Yaptığımız araştırmada aynı öğrenci kapasitesine sahip diğer okullarda da durum benzer durumda. Bu rakamlar ortaya koyuyor ki okullarda su çeşmeleri konusunda adım atıldığında her ay yüzlerce pet şişenin kullanımında önlenebilecek. Sadece çocuklarımızın refahı için değil, aynı zamanda çevrenin korunması ve sürdürülebilirlik hedeflerimize de katkı sağlayacak bir adım olacak. Ayrıca bu uygulama çocuklarımıza çevre sorunlarının farkında olma ve sürdürülebilirlik ilkesine saygı gösterme konusunda da önemli bir bakış açısı getirecek. Su çeşmeleri plastik atık miktarını azaltacak, gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakma amacının da bir parçası olacak. Çocuklarımızın susuz kalmaması ve ailelerin ekonomik olarak daha fazla zorlanmaması için hükümeti acil adımlar atmaya davet ediyoruz. Her çocuğa içilebilir suya erişim hakkı sağlamanızı talep ediyoruz. Su çeşmelerinin okullarda bulunması çocuklarımızın daha sağlıklı ve eşit bir eğitim almasına da katkı sağlayacak. Değerli basın mensupları, anlattığımız hikaye aslında bir cumhuriyet hikayesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk çocukların haklarını korumak için bundan tam 95 sene önce 1928 yılında Cenevre Çocuk Hakları Beyannamesi'ni imzaladı. Beyannamede acıkan çocuk beslenmeli, hasta çocuk tedavi edilmeli diyordu. Bu hikaye Türkiye Cumhuriyet değerlerine ve çocuk haklarına olan bağlılığı aslında yansıtıyor. Çocukların sağlığı, eğitimi ve refahı için yapılan çabaların ne kadar önemli olduğunu da vurguluyor. Umuyoruz ki Atatürk'ün bu öngörüsü bugünkü yöneticilere yol gösterecek, içilebilir ücretsiz suya erişimi çocuklar için mümkün kılacaktır. Biz Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlarken Türkiye'nin yeni yüzyılına bu gerçekle girmesini kabul etmiyoruz. Biz Deva Partisi olarak çocuklarımızın susuz kalmasını, zaten lüks olan bir bardak su içmeye dahi erişememesini, okullarda su yetmediği için bir şişe suyu birden fazla çocukla paylaşmasını da kabul etmiyoruz. Ülkemize ve 100. yılımıza da bu durumu hiç ama hiç yakıştırmıyoruz. Bizler Deva Partisi olarak ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın ihtiyaçlarını göz ardı hiçbir zaman etmedik ve etmeyeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bir kez daha buradan çağrı yapıyoruz. Okullara su çeşmesi konsun, çocuklarımıza ücretsiz su erişilebilsin. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.